Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte sıfırdan bir kasa toplayacağız. Ve kasamızı toplarken içindeki donanım birimlerinin ne işe yaradıklarını sizlere söylemeye çalışacağım. Dilerseniz şimdi başlayalım. Bu görmüş olduğunuz güç kaynağı. Güç kaynağımız genelde kasaların üst taraflarına yerleştirilir. Ve anakartımıza ve diğer donanım birimlerimize elektriği sağlar. Aşırı elektrikten veya çok temizlenmezse tozdan zarar görebilir. Bu şekilde vidalarımızı yerleştirelim ve anakarta geçelim. Anakartımızda ilk olarak işlemcimizi yerleştirelim. İşlemcimiz bizim bilgisayarımızdaki aritmetiksel ve mantıksal işlemlerimizi gerçekleştirdiğimiz birimdir. Buradaki çentiğe dikkat etmemiz gerekir. Aşırı, aşırı takdirde pinler zarar görebilir. Ve yerleştirdikten sonra kilidimizi kapatmayı unutmayalım. Daha sonra RAM'lere geçelim. RAM'lerimizde önemli olan nokta çentiktir. Buradaki çentiğin yuvasındaki çentikle uyumlu olması gerekir. Yani bu şekilde takarsam zarar görebilir RAM'imiz. O yüzden doğru taktığımızdan emin olmamız gerekir. Takıyorum ve mandallarımı kapatmayı unutmuyorum. İkinci RAM'imi de takıyorum. Evet. Şimdi işlemcimizi soğutucusunu takacağız. Fakat ondan önce termal macun takmak gerekir. Termal macun işlemcimizi soğutmaya yarar. Çok kalın olmaması gerekir. Yoksa işlemcimiz zarar görür, soğutucumuz zarar görür. Termal macundan sonra soğutucumuzu takalım. Kilitlerimizi de taktıktan sonra anakartımızda bağlantısını yapalım. Evet. Ve şimdi anakartımızı kasamıza yerleştirelim. Evet. Buradaki birimlerin buradaki boşluğa uyumlu olması gerekir. Takarken buna dikkat edelim. Daha sonra vidalarımızı takalım. Evet. Ve diğer aşamaya geçelim. Kartlar. Bu görmüş olduğunuz Ethernet kartı. Genelde bilgisayarımızda onboard bir Ethernet kartımız mevcuttur. Fakat bozulduğu zaman harici Ethernet kartımızı takabiliriz. Buradaki PCI Express'lere veya PCI'lere. Daha sonra Ethernet kartımız bizim internetle olan bağlantımızı sağladığımız karttır. Vidasını da takalım.
Wireless kartı bizim kablosuz internet sağladığımız karttır. Bu kart sayesinde kasamızı kablosuz bir şekilde modeme bağlayabiliriz. Vidasını da takalım. Ve şimdi ekran kartı. Ekran kartı AGP ekran kartı AGP yuvalara takılır ve bilgisayarımızdaki grafiksel açıdan daha güçlü hale getirir. Şöyle vidasını da takalım. Daha sonra hard diskler bölümüne geçelim. Hard diskimizi bu şekilde takıyoruz ve hard disk bizim bilgilerimizin kalıcı olarak tutulduğu donanım birimidir. Aşırı tozlanmadan ve bam güm vurulmadan zarar görebilir. Bad sektör olayına girer. Girdiği zaman da bir daha kurtulamıyor. Çok zor, imkansız yani. O yüzden hard diskimiz ne çok hassastır ne çok dayanıklıdır. Şöyle vidalarımızı takalım. Daha sonra optikal sürücülerimize geçeceğiz. Bu bizim DVD ROM'umuzdur. CD ve DVD aygıtlarımızı buradan çalıştırabiliriz. Şöyle vidalarını da takalım. Ve floppy sürücülerimiz. Bu çok eski bilgisayarlarda kaldı. Eskiden disketler vardı. O disketler için böyle bir sürücü imkanı sunuyordu eski bilgisayarlar. Günümüzde kalmadı artık. Ve kablolarımıza geçelim. Şimdi öncelikle güç kaynağımızı anakartımıza bağlayalım. Bunu buraya takıyoruz. Soğutucunun yanına ve uyumlu olarak gelmesine dikkat edelim. Yani bunu bu şekilde takarsak zarar görebilir. Hem anakartımız zarar görebilir hem güç kaynağımızın kablosu zarar görebilir. Uyumlu olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra bu şekilde takıyoruz. Yine aynı şekilde buraların bu yuvalara uyumlu olması gerekiyor. Ve CD-ROM'a ve DVD-ROM'a gidecek olan elektrik kablosu, floppy diskimize gidecek olan elektrik kablosu ve bu da hard diskimize gidecek olan elektrik kablosu. Başka kalmadı. Bu fanımızın çalışması için gerekli olan, elektriği sağlayacak olan elektrik kablosu. Ve şimdi hard disk kablolarımıza geçelim. Buradaki çentiğin şuradaki boşluğa uyumlu olması gerekiyor. Yani bunu bu şekilde taktığım zaman yani büyük ihtimal zarar görecektir. Zaten yuvaya girmez. O yüzden buna dikkat edelim. Bu şekilde takıyorum. Diğer ucunun da benim DVD-ROM'uma yerleştireceğim. Bunlar eski kablolar. Günümüzde artık SATA kabloları kullanılıyor. Bunlar IDE kabloları. Ve yine aynı şekilde çentiğin uyumlu olması gerekiyordu.
Aynı şekilde floppy kablomuz da öyle. Floppy kablolarımızda dikkat etmemiz gereken unsur şuradaki boşluktur. Buradaki boşluğun takacağımız zaman orada bir pin olmaması gerekir. Aynı şekilde floppy'ye takarken de burada görüldüğü gibi. Yani buradaki boşluğun burada da olmaması gerekir. Buna dikkat ediyoruz. Yoksa pinlerimiz zarar görebilir. Şimdi SATA kablomuza geçelim. SATA kablomuz şöyle görüldüğü gibi L şeklindedir. İDE'lere göre çok hızlıdır. Günümüzde genelde SATA kabloları kullanılıyor artık. Bu şekilde L'nin buraya uyumlu olması gerekir. Aynı şekilde hard diskimize takarken de L şeklinde uyumlu olması gerekir. Ve evet. Şimdi kasamızı kapatıyoruz. Sıra geldi bizim çıkış birimlerimize. Öncelikle bu monitör kablosu. Bu monitörün bir ucunu buraya takıp diğer ucunu ekranımıza bağlıyoruz. Böylece görüntü alıyoruz. Daha sonra soldaki mor olan klavyemiz için bizim PC2 kablolarımız. Bunlar da artık eskide kaldı. Şu an günümüzde USB'ler kullanılıyor. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Ve USB kablomuz bu şekilde takılıyor. Ethernet için kablomuz RJ45 kablomuz bu şekilde takılıyor. Wireless kullanıyorsak wireless antenimiz ve güç kaynağı kablomuz. Bunu da taktıktan sonra bilgisayarımız çalışmaya hazır. Görüldüğü gibi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.